Enlerin kanalı ENROTA T V.
Evet kıymetli dostlar, herkese günaydın. Çok erken saatlerde hareket ettik. Hazırlıklarımızı yaptık. Şimdi karavanımızı yükleyeceğiz. Daha sonra da efendim ilk önce ayaklarını kaldıracağız. Boşa çıkaracağız. Daha sonra da devam edeceğiz. Normalde şu T ile kaldırabiliyoruz ama ben şunun ucuna şöyle bir on dokuzluk kaynattım. Şöyle uç kaynattım. Karavanı geçiriyoruz ama şu an mesela oturdu topuzuna. Topuzunu peçeteyle bir silmemiz gerekiyor. Ben bunu dün yapmıştım, o yüzden bugün ihtiyaç duymadım. Şimdi birçok takipçimiz veya birçok karavan kullanıcısı şu tekeri içeri koyuyor. Ben bazen koyuyorum, bazen koymuyorum. Evet kıymetli dostlar, şimdi bayağı bir yol kat ettik. Şimdi Ayvalık'a doğru geçiyoruz zaten. Şöyle yaptık. Şimdi her petrol istasyonunda vesaire böyle bakıyoruz. Herhangi bir şey var mı yok mu diye de özellikle kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü şundan dolayı e, kapaklar açılıyor, buzdolabı ileri gelebiliyor bazen. Onların önüne geçebilmek adına öyle ara ara hem içeriği kontrol ediyoruz hem de görmüş olduğunuz gibi işte lastikler, jantlar, şunlar bunlar, herhangi bir aksilik var mı diye de bu şekilde devam ediyoruz. Ama tek sorun var efendim, onu söyleyeyim. E, çünkü aşırı bir şekilde sıcak. E, özellikle Ayvalık'a gidiyoruz çünkü Sarımsaklı tam boğaz olduğu için müthiş bir rüzgar oluyor. Orada da şey oluyor, hani çok ferah bir hava oluyor. E, havası da çok güzel. Bir de e, aşırı bir rüzgar aldığı için çok keyifli, çok güzel oluyor. Şimdi yavaş yavaş yolumuza devam edeceğiz. İyi seyirler diliyorum sizlere. En önemlisi kıymetli dostlar, hani şuraları kontrol ediyoruz. Açık bir şey var mı? Şu yürüteç diye e, teker dediğimiz, yürüteç tekeri dediğimiz, bunu kontrol ediyoruz. Yerinde mi değil mi? Bazı arkadaşlar bunları çıkarıyorlar ama ben çıkarmıyorum. Hani ya olmasının da eksi tarafı var, e, olmamasının da eksi tarafı var. Bunu ilerleyen zamanlarda özellikle konuşacağız. Çünkü yani hepsi birbirini tamamlayan bir aksesuar, öyle düşünelim.
Evet, şimdi yolumuza devam ediyoruz efendim. Koş. Koş al, koş hadi. Hadi. Hadi git. Hadi koş. Hadi hadi hadi. Aferin. Çok güzel. Evet kıymetli dostlar, efendim Sarımsaklı'dayız. Gerçekten muazzam bir hava var. Aynı zamanda da çok güzel bir deniz. Kum. Yoruldum <laughs> ama değdi çünkü metropolleşen şehirlerde yoğun bir çalışma hayatı geçiriyoruz. Burada o kadar güzel bir hava var ki bütün o yorgunluğumuzu, yoğunluğumuzu burada atabiliyoruz. Çok güzel, harika. Plajları olsun, yemekleri olsun, deniz ürünleri olsun. Muazzam güzel. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Özellikle Fly Beach Sarımsaklı karavan alanı da var şimdi. Karavan alanları da göstereyim sizlere. Sevgili dostlar, karavanınızla gelip hemen e, karavanınızı park edip daha sonra da efendim Fly Beach'ında denizi çok rahatlıkla şezlong şudur vesaire zaten e, kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. E, çalışanlar çok güler yüzlü, samimi. Allah razı olsun. Gayet güzeldi. Keyif aldık biz. Yalnız e, şunu da söyleyeyim, yani o Cunda'daki o keşmekeş kalabalık kaybolmuş sanki. O da trafiğin geliş gidiş yönlerinden kaynaklı biraz da. Görmenizi isterim. <laughs> Şimdi ben bu güzelliğin tadını çıkarayım efendim. Size iyi seyirler. Sarımsaklı'dan herkese selamlar, hürmetler. Çıkın çıkın gelin. Özellikle Fly Beach gerçekten de çok güzel. Ben beğendim yani.
Bu da
Sevgili dostlar, şöyle göstereyim. Gerçekten de çok güzeller.
bu da beş yaşında anneleri.
Yavrular da ve muazzam güzel. Şöyle şu masumiyete, şu güzelliğe bakar mısın? O kadar güzel ki anlatılmaz derecede. Ve üşüdü herhalde. Üşüdü mü? Uyuyor mu?
Yok, uyuyor şu an, ufak ya, ondan dolayı uyuyor.
Evet. Şöyle nasıl koyayım abi? Sen al istersen.
Şöyle ben alayım.
Aynen.
Annesinin yanına koyayım onu.
Tamam.
Evet. Zaten.
Evet, Devrim abiyle bitiriyoruz videoyu burada. Herkese iyi seyirler.
Bizi takip edip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Enlerin kanalı ENROTA T V.